Cumhuriyet Bayramı'na bir gün kala, Cumhuriyet Bayramı arifesi Milliyetçi Hareket Partisi Niğde İl Başkanlığı'nda garip garip işler yaşanıyor. Niğde Emniyeti tarafından ya da e, e, Niğde Adliyesi tarafından e, buraya asılan bir pankartla ilgili e, arkadaşlarımıza, parti il başkanlığına e, tebligatlar yapılıyor. Arkadaşlarımızın buradan bir gazete kupüründen çıkan haberleri ve altında da Atatürk'ün gençliğe hitabesiyle ilgili bir e, yazıyı suç unsuru zannıyla ya da yeni çıkan yasaya göre ne? E, kafi şüphe mi? E, maksadıyla, makul şüphe maksadıyla e, buralara tebligatlarda bulunup partimizde Niğde Milliyetçi Hareket Partisi'nde arama emirleri çıkarıp e, muhtelif şekilde zorluklarla e, e, faşizan uygulamalar yapılmaktadır. Düne kadar e, bölücü örgüt ya da bölücü partilere yapılamayan muameleler seçime dört gün kala Milliyetçi Hareket Partisi e, Niğde İl Başkanlığı'na yapılmaya başlanmıştır. Bu bizim de e, e, şeyimizi çıkardığı gibi e, e, yani artık e, sabrımız taşmaktadır. Arkadaşlarımızın sabrı taşmaktadır. İkna etmeye, etmeye gayret ettiğimiz arkadaşlarımızı ikna edemez duruma geldik. Adı geçen nedenlerle e, e, zor durumdayız. E, böyle e, makul şartlar olmaksızın seçime gidilemez. Şurada yapılan zabıta kuvvetlerinin, emniyetin yaptığı işler akıl hafsala alır iş değil. Hemen akabinde size şunu söyleyeyim. E, bu iktidar son dönemlerde çok ciddi baskılarla insanların üstüne gelmekte. Bir tarafta kendi lehlerine yazmıyor diye gazeteler kapatılmakta. Bir tarafta kendilerinin özelleştirdiği e, bazı ticari kurumlar yine kendilerinin lehinde yazı yazılmıyor diye e, maliyeciler tarafından basılmakta. Yani demokratik bir ülkede olmayan her şey e, Türkiye'de olur hale gelmiştir. Bundan fevkalade üzgünüz. E, artık ben yapılabilecek ne olduğu konusunda e, e, İl başkanına bırakıyorum bu konuyu. Kendi kararını kendi versin. Buyurun M H P Niğde İl.
Ekim iki bin on beş yılı Cumhuriyetimizin doksan ikinci yılını kutladığımız bu, bu güzel günlerde Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatı olarak dönemin başbakanının bir tarafında Barzani, diğer tarafında Şivan Perver'le Diyarbakır Meydanı'nda kardeşlik adı altında Türkiye'yi bölme planlarının yapıldığı bir günde çektirmiş olduğu bir resme Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabedeki şu sözünü yazdık. Mevcut, orada yazıyor söz. Mevcut <clears throat> memleket dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet, delalet ve hatta ihat içerisinde olabilirler. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünden rahatsız olanlar bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin önündeki bu pankartı kaldırmak istiyorlar. Çok vahim bir olay. Ve, ve şunu yapılıyor.
Ayrıca arama emri.
Cumhurbaşkanı'na hakaret deniliyor. Biz Sayın Cumhurbaşkanı'na devlet terbiyesi içerisinde hiçbir zaman hakaret etmedik, etmeyiz. Bizim kültürümüz ve terbiyemiz buna müsaade etmez zaten. Ama Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünden rahatsız olanlar varsa bunu bizim bilmemiz gerekmektedir. C M K'nın yüz on altıncı maddesine göre diyor, Milliyetçi Hareket Partisi'nde pankartın kaldırılması ve aramanın yapılmasıdır diyor. Anadolu'nun göbeğinde, Türk milliyetçiliğinin yoğun olduğu bir ilde böyle bir kararın çıkartılması, bu kararı verip uygulamaya sokmak isteyenleri de esefle kınıyorum.
Şu an kararınız nedir? Ne yapacaksınız? Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Kararımız, bu pankartı indirmeyeceğiz. Burada Sayın Cumhurbaşkanı'na, Sayın Devlet Büyüklerine hiçbir hakaret yoktur. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünden rahatsız olanlar varsa onları bilmek istiyoruz.
Peki efendim, savcılığın kararı var diye
Gelsin kendileri indirsin.
Savcılık bunu neye istinaden karar vermiş?
tebligatta bulunmuşlar.
Kimler şikayetçiymiş? Kimler rahatsız olmuş? Biz de bunları bilmek kanun çerçevesinde en doğal hakkımızdır.
Karara itirazımız var. Bizim de karara itirazımız var.
Kararımıza itiraza vardır zaten. Yani Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim yasakları içerisinde vermiş olduğu bir karar değildir zaten. Bir savcı beyin bir şikayet üzerine diyor. Burada hakaret var mı arkadaşlar? Siz görüntülere bakın. Burada hakaret var mı? Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünde bir hakaret var mı?
Gençliğe hitabetsin bir bölümü.
Fotoğraf mahsurlu bir fotoğraf ise Sayın Cumhurbaşkanı'nın Başbakanlığı döneminde bir kardeşlik süreci namı altında ortaya konulan bir projenin fotoğrafı bu. Eğer bu fotoğraf mahsurlu ve yüz kızartıcı ise e, bunu kendileri de kabul etmeli ve o davranışta bulunmamalı idiler. E, değilse bunu bir devlet görevlisi olarak Sayın Başbakan o zaman uygun görmüş, yaptırmışsa şimdi bunu asanları suç işliyor şeklinde nitelemek çok doğru bir şey değil. Bir tarafta Sayın Başbakan'ın ortaya koyduğu bir projeyle birlikte el ele tutuştukları bir resim, diğer tarafta Atatürk'ün Bir vecizesi, gençliğe hitabesi, buranın neresi suç unsurudur? Bunu anlamak mümkün değil. İki, efendim,
Ne demek istediniz ya da? Ne demek, yani bunu asmakla ne demek istediniz? Bir de onu.
biz
Efendim biz Mustafa Kemal Atatürk'ün sözünü asıyoruz.
ha,
Yani Mustafa Ata- Mustafa Kemal Atatürk bunu gençliğe hitap ede söylemiş.
halkın takdirine sunuyoruz.
Halkın takdirine sunuyoruz. Yani burada hiç kimseyi bir suçlayıcı falan da değiliz.
Otobüs yok mu? Otobüse gidelim.